yedi Haziran seçimleri e, tıpkı Demokrat Parti'nin iktidara geldiği bin dokuz yüz elli seçimleri kadar ve hatta ondan da daha önemli. Neden dersek e, zaten seçim sürecinde muhalefet, ana muhalefet partilerinin e, ve onlara destek olan bir takım sivil toplum kuruluşlarının beyanatları, söyledikleri, yapıp edilenler ortada. Bütün bunlar seçimin e, hakikaten e, çok önemli olduğunun göstergesi. Sloganımız Yeni Türkiye ki hakikaten e, bu anlamda da pek çok şey değişti Türkiye'de. Ama değişmeyenlerden bir tanesi de e, bin dokuz yüz seksen iki darbe anayasası. E, tabii bunu değiştirmek için de biz mecliste e, epey bir mücadele verdik.